Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, uzman ve başöğretmenlik yazılı sınavına yönelik olarak bugün Modül 5 ile ilgili deneme 1'i çözeceğiz. Eğitimde kapsayıcılıkla ilgiliydi biliyorsunuz. Bununla ilgili 12 adet sorumuz olacak. Sorular Metin Özdamarlar hocamıza ait. Açıklamalar kısmında kendisine ait Telegram kanalının linkini bırakıyorum. İsteyen öğretmenlerimiz oradan da takip alabilirler öğretmenimizi yapmış olduğu çalışmaları. Hazırsanız hemen başlıyorum. Birinci soru. Engelli Hakları Sözleşmesi kapsayıcı eğitim hakkını dile getiren ve yasal olarak bağlayıcılığı olan ilk uluslararası insan hakları belgesidir. Bu sözleşme aşağıdakilerden hangisi tarafından kabul edilmiştir? A. UNICEF, B. UNESCO, C. Avrupa Birliği, D. G7, E. Birleşmiş Milletler. Doğru cevabımız E şıkkı Birleşmiş Milletler olacaktı. Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi kapsayıcı eğitim hakkını dile getiren ve yasal olarak bağlayıcılığı olan ilk uluslararası insan hakları belgesidir. İkinci soru. Türkiye'de kapsayıcı eğitimin karşılığı olarak hangileri kullanılmaktadır? 1. Farklılaştırma, 2. Kaynaştırma, 3. Bütünleştirme. Türkiye'de kapsayıcı eğitimin karşılığı olarak farklılaştırma kullanılmıyordu. Kaynaştırma kullanılıyordu. Bütünleştirme kullanılıyordu. Yani doğru cevabımız D şıkkı 2 ve 3 olacaktı. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı eğitimin ilkelerinden biri değildir? A. Değerleri hayata geçirme. B. Eşit derecede değer verme. C. Çocukları iş hayatına kazandırma. D. Aidiyet hissine destek olma. E. Öğretime katılımı sağlama. Doğru cevabımız C şıkkı çocukları iş hayatına kazandırma kapsayıcı eğitimin ilkelerinden birisi değildir. Dördüncü soru. Ahmet Arhan öğretmenim resmimi renklendiriyorum demiş. Öğretmen de harika, çok güzel gayret gösteriyorsun. Verilen diyalog hangi tür geri bildirim türüne örnek verilebilir? A. Çaba, B. Düzeltici, C. Betimleyici, D. Negatif, E. Resmi. Doğru cevabımız A şıkkı çaba geri bildirim türüne örnek olarak verilebilir. Beşinci soru. Öğretmenler, sivil toplum kuruluşları, yöneticiler. Yukarıda verilenler kapsayıcı eğitimde hangisine örnek verilebilir? A. Politika belirleyicilere, B. Paydaşlara, C. Kalite bileşenlerine, D. Destek piramidi öğelerine, E. Öğretimsel uyarlamalara.
Doğru cevabımız B şıkkı paydaşlara olacaktı. 6. soru. Madde 4. Eğitim kurumları dil, din, ırk, cinsiyet, engellilik ve din ayrımı gözetmeksizin herkese açıktır. Eğitimde hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu. Madde 4. Özel eğitim gerektiren bireylerin eğitsel performansları dikkate alınarak amaç, muhteva ve öğretim süreçlerine uyarlamalar yapılarak diğer bireylerle birlikte eğitilmelerine öncelik verilir. 573 sayılı Kanun Hükmünde Kararname. Madde 15. Hiçbir gerekçeyle engellilerin eğitim alması engellenemez. Engelli çocuklara, gençlere ve yetişkinlere özel durumları ve farkları dikkate alınarak bütünleştirilmiş ortamlarda ve engelli olmayanlarla eşit eğitim imkanı sağlanır. 5378 sayılı Engelliler Hakkında Kanun. Verilen kanun maddeleri hangisine yönelik ulusal düzeyde yasal düzenlemelere örnek oluşturur? A. Kapsayıcı eğitim. B. Vatandaşlık hak ve görevlerine. C. Toplumsal kurallara. D. Hukuk devleti uygulamalarına. E. Çevre düzenlemelerine. Doğru cevabımız A şıkkı kapsayıcı eğitime olacaktı. 7. soru. Proje yaklaşımının öncüsü ve erken öğrenme projesinin baş araştırmacısı olan Lilian Katz, birbirinden çeşitli özellikleri olan öğrencilerin bulunduğu bir sınıfta bir öğretmen tüm sınıfa aynı anda bir şey öğretmeye çalıştığında büyük ihtimalle çocukların 3'te 1'i bunu zaten biliyor, çocukların 3'te 1'i anlıyor ve kalan 3'te 1'i anlamıyor olabilir. Yani çocukların 3'te 2'si zamanlarını boşa geçiriyor demiştir. Buna göre Lilian Katz kapsayıcı eğitim sürecinden hangisine yönelik düzenlemenin öneminden bahsetmiştir? A. Eğitim politikalarının, B. Öğrenme içeriklerinin, C. Okul kültürünün, D. Öğrenme süreçlerinin, E. Öğrenme ürünlerinin. Doğru cevabımız B şıkkı öğrenme içeriklerinin olacaktı. 8. soru. Kapsayıcı eğitim ilkelerine göre yönetilen okullar genellikle günlük faaliyetlerine rehberlik eden bir dizi ilkeye dayanmaktadır. Kapsayıcı okul profilini belirleyen bu ilkeleri her okul biraz farklı çalışsa da çoğu durumda özellikleri çok benzerdir. Aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı bir okul profilinin benimsediği ilkelerden olamaz? A. Eleştirel düşünmeye teşvik edilir. B. Bireysel farklılıklar avantaj görülür. C. Akademik başarıya odaklanılır. D. Öğretmenler gönüllü ve isteklidir. E. Her türlü öğrencinin erişim izni vardır. Doğru cevabımız C şıkkı akademik başarıya odaklanılır. Kapsayıcı bir okul profilinin benimsediği ilkelerden birisi değildir.
Çünkü kapsayıcı eğitim çok farklı bir bakış açısıyla olayları geniş anlamda düşünmekle ele alınabilecek bir durum olarak karşımıza çıkıyordu. 9. soru. Kapsayıcı sınıf ekolojisinde öğrenim gören bir öğrenci hangisiyle karşılaşmaz? A. Teşvik, B. Demokrasi, C. Saygı, D. Önyargı, E. Güven. Doğru cevabımız D şıkkı önyargı olacaktı. 10. soru. Kapsayıcı değerlendirme hangileri amacıyla yapılır? 1. Veri elde etmek. 2. Yeterlilikleri geliştirmek. 3. Gelişim ve öğrenme özelliklerine göre ortaya konulan performansı ölçmek. Kapsayıcı değerlendirme veri elde etmek için yapılırdı. Bunun dışında yeterlilikleri geliştirmek amacıyla da yapılabilirdi. Gelişim ve öğrenme özelliklerine göre ortaya konulan performansı ölçmek için de yapılabilirdi. Yani doğru cevabımız E şıkkı 1, 2 ve 3'ün tamamı olacaktı. 11. soru. Okul kültürü iletişimin niteliğine ve niceliğine büyük ölçüde bağlıdır ve bundan etkilenir. Bir okul yöneticisi ya da kurumun bir üyesi etkileşimi ve iletişimi artırmak için sözlü ve yazılı iletişim kaynaklarını kullanabilir. Bu tür iletişimlerde iletişim kurulan kişiden geri bildirim alınabilmesi önem arz eder. Aşağıdakilerden hangisi metinde bahsedilen yazılı iletişim kaynaklarından biri değildir? A. E-postalar, B. Bültenler, C. Raporlar, D. Panolar, E. Anonslar. Doğru cevabımız E şıkkı anonslar olacaktı. 12. ve son sorumuz. Okullardaki etkileşimi artırmak adına okul yönetimince gerçekleştirilebilecek ritüeller, seremoniler ve gelenekler gibi rutin etkinlikler düzenlenebilir. Bu ritüellerin bir kısmının okulların açıldığı ilk günlerde özgü olması, bir kısmının okulun kapanması sürecinde günlük programın ya da öğretim yılının sona ermesi gibi gerçekleştirilmesi, bir kısmının ise öğretim yılı içinde yapılması sağlanabilir. Parça değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisi okulların açıldığı ilk günlere özgü bir etkileşim çalışmasıdır? A. Oryantasyon, B. Kep atma töreni, C. Okuma bayramı, D. Yıl sonu çay partisi, E. Sene sonu pikniği. Doğru cevabımız A şıkkı oryantasyon olacaktı. Bunu okulların açıldığı ilk günlerde 1 ve 5. sınıflarda uyguluyoruz. Diğerleri ise daha çok sene sonunda yapılan çalışmalar olarak karşımıza çıkıyor. Sorularımızı tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.